Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda güneş enerjisi sistemi nasıl olmamalı, nasıl kurulmamalı, sistem kurulurken yapılan bazı hatalar ve bunun gibi konulardan sizlere bahsetmek istiyorum. Burası Beyciler Köyü. Müşterimiz bu panelleri satmak istediğini, buraya elektrik geldiğini söyledi ve bizi çağırdı buraya. Sistemin malzemelerini internetten almış. Yine bizim panellerimiz ve kendi bildiği kadarıyla burada kurmuş. Şimdi sistemde yapılmaması gereken birinci konu farklı ölçülerdeki güneş panellerinin bağlanmaması. Burada en solda, yani sizin nerenizde kalıyor, ne tarafta kalıyor bilmiyorum ama evet, şu panel diğer panellerden daha farklı ve monokristal yapıda olan bir panel. Diğer üç panel polikristal. Bu mümkün olduğunca yapılmaması gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki bağlanabilir fakat farklı bir şarj kontrol cihazıyla bağlanarak panellerin, akülerin üzerinde paralelleme yapılması gerekir. Dolayısıyla ilk yapılmaması gereken şey farklı boyuttaki panellerin aynı şarj kontrol cihazıyla bağlanmaması. Tabii müşterimiz kendi bildiği kadarıyla, internette okuduğu kadarıyla bu şekilde bağlamış. İkinci konu panel açısı. Gördüğünüz gibi çok dike yakın bir açıda arkadaşlar. Panel açısı olmamış. Yönü de tabii ki olmamış. Güney cephe şu taraf arkadaşlar, şöyle. Ya burası doğuya bakıyor şu anda. Açı çok dik olduğu için verim azalıyor arkadaşlar kesinlikle. Yapılmaması gerekenlerden ikinci hareket de açı meselesi. Bu da olmamış. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Evet. Panellerimiz 12 volt olarak bağlanmış burada. Kullanılan kablo gördüğünüz gibi bildiğimiz elektrik kablosu. Antigron bir kablo. 1,5 milimetrelik. Panellerin Bağlantısı direkt burkularak yapılmış ve maalesef üzerinde bir izolasyon bile sarılmamış. Bunun burada mutlaka lehimlenmesi gerekiyordu. Lehimlenip güzelce su altı eriyen bantla, kauçuk bantla kapatılması gerekiyordu. Ya da kendi orijinal mevcut konnektörleri kesilmeden yine konnektör çıkışıyla kabloya lehimlenerek konnektörlü bir şekilde olması gerekiyordu arkadaşlar. Panellerin hemen hemen hepsi böyle bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi burada da kablo açık olduğu için kablonun telleri yeşile dönmüş. Yeşil. Yani renk resmen. Siz de kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, oksitlenmiş. Yani bu beklenen bir durum. Yani böyle olmaması gerekiyor. Diğer panellerimize bakalım. Evet. Panellerimiz şöyle zincirlenmiş. Zincirle yan taraflara vida atılmış. Rüzgar uçurmasın diye, ama alt tarafta herhangi bir şey yok. Herhangi bir bağlantı yok. Direkt olduğu şekilde duruyor. Diğer panelimize bakalım. Yine diğer panelimizde aynı şekilde kablo bağlantıları yapılmış ve üzerinde bant bile yok arkadaşlar. Yine aynı, bu da oksitlenmiş. Muhtemelen ürettiği elektrik tam anlamıyla iletilmiyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş iç tarafa geçeceğim. Buradaki hatalardan bir tanesi de kabloların düzgün bağlanmaması. Bu üçüncü hataydı herhalde. Bir dördüncü hata olarak da panellerin uygun olmayan şekilde montajı. Yani açısı uygun değil zaten. Bağlantısı da uygun değil. Ve montajı da uygun değil. Çünkü bu zincirlerle olmaz. Buraya bir panel sehpası yapılarak tam güneye doğru yönlendirilip açısı verilmeliydi ve güzel bir şekilde vidalanması gerekiyordu. Burada sayabileceğimiz hatalar bunlar. İkincisi kablo mesafesi. Yani böyle bir kablo için yaklaşık 15 metre bir uzaklığa koyulmuş paneller. 1,5'luk kablodan 30 ampere yakın elektrik geçmesi mümkün değil. Mesafede biraz uzun olmuş. Abimiz bunun mesafesini de biraz uzun tutmuş. Şimdi içeriye panel, akü, invertör kısmına gelelim.
Evet, buradaki hatalar arkadaşlar. Ben muhtemelen saymaya bile unutacağım. Şimdi 3 farklı grup akü var. Birincisi şurada bulunan motosiklet aküleri. İkincisi burada duran 90 amper iki farklı akü. Üçüncüsü burada duran yine farklı bir 100 amper bir akü var. Yine aynı şekilde aküleri de biz farklı marka, model ve hatta aynı amperde olsa bile farklı marka aküleri bağlamıyoruz. Çünkü iç dirençleri farklı oluyor ve birbirlerini bozabilir. Burada tabii ki farklı marka aküler bağlanarak akülerin birbirini bozması sağlanmış. Bir diğer konu da yine aküler jel akü olmasına rağmen abimiz sulu akü zannederek kapaklarını açmış buradan. Şurada kapakları var, görüyorsunuz akülerin. Muhtemelen buradan bir su ilavesi yapıldı aküleri kurtarmak adına. Bir işe de yaramayacaktır muhtemelen. Akülerin uçları şu şekilde oksitlenmiş. Bazı atlama kabloları direkt papuç olmadan akünün üzerine bürkülerek, bukularak montaj yapılmış. Bu da olmaması lazım. Buralarda kullanılan bütün kabloların ucunda mutlaka akü papucu, kablo papucu olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki ikinci hatamız da bu. <clears throat> Yine başka sayacak olursak şu şarj kontrol cihazına bağlanmış olan 2,5'luk kablo arkadaşlar. Evet, şöyle takip ettiğimiz zaman evet, şuradan görüyorsunuz. Şöyle
Şey geliyor bir de oradan.
evet, şarj kontrol cihazımıza geliyor. 4 tane panel bağlıydı biliyorsunuz burada. Bu 20 amper bir şarj kontrol cihazı maksimum 2 tane bağlanır. Fakat buraya 4 tane panel bağlanmış. Zaten tam anlamıyla enerji üretmedikleri için açı, kablo ve diğer malzemelerden bu sağlam kalmış, çalışır vaziyette şu anda çalışıyor. Panellerinde tabii ki bu tam anlamıyla elektrik üretemediğini gösteriyor. Şimdi burada kullanılması gereken ne olurdu? En az 6 mm karelik solar kablo olurdu olması gereken bu kadar panele. Tabii ki 20 ampere de bu bağlanmazdı. Dolayısıyla şarj kontrol cihazından bağlanmış olan kablolarımız da hatalı ve şarj kontrol cihazımızın amperajı da hatalı arkadaşlar. Daha sonra İnvertör seçimi. Evet, invertörü biz vermiştik arkadaşlar. Solartronics 2000 Watt tam sinüs marka bir invertör. Birçok cihazı çalıştırabilecek güçte. İnvertörün gücü yeterli. Bu invertörle ev tipi bir dolap dahi çalışabiliyor normal şartlarda. İnvertörün gücü yeterli. Bunu neden istemişti abimiz? Şurada 2000 Watt modifiye sinüs bir invertör satın almış başka bir yerden. Bu invertörle büyük dolabınız çalışır demiş satıcı arkadaşımız. Modifiye sinüs bir invertör olduğu için çalışmamış ve çalışmadığından dolayı da bizden böyle bir invertör satın almıştı. Yine montajını da kendisi yaptı abimiz. Dolayısıyla invertör gücü iyi, yeterli. Şimdi burada başka aklıma gelen bir şey yok.
Enerji şeyi var oradan bak. Pervane var orada.
Evet, bir de rüzgar türbünü var.
O invertörü onun için kullandı.
Evet, bir de rüzgar türbünü şarj kontrol cihazı var burada. Stabilize'nin 500 watt 12 volt rüzgar türbünü var. Şimdi burada ki kablolar da yine aynı şekilde çok ince arkadaşlar. 1,5'luk. 500 watt 12 volt üzerinden maksimum döndüğünde 50-40-50 ampere kadar üretebilir. Böyle bir kablodan bunun geçme ihtimali yok. Sıfır. Hiçbir şekilde geçemez arkadaşlar. Rüzgar türbünün bağlanmış olduğu kablo da çok ufak ve ince. Daha sonra rüzgar türbünümüze böyle 3x1,5 kabloyla gitmiş abimiz ama yine yani gördüğünüz gibi kablolar yine aynı şekilde açılmış, açıkta kalmış. Evet, rüzgar türbünümüzün durumu. Şimdi arkadaşlar rüzgar türbününde de durum bayağı bir içler acısı. Rüzgar türbününün yüksekliği maksimum 2,5 metre gibi gözüküyor. Stabilize'nin orijinal kanatları üçlü ve hafif kanat, hızlı devir. Yani 1500-2000 devirlere rahatlıkla ulaşabilen bir kanat. Sanıyorum bir şekilde kopmuş bu kanadı. Arabanın soğutma fanından kendisi bir kanat yapmış abimiz. Tabii ki bu da yüksek hızlara çıkamıyor. Yani şu an döndüğü hızı görüyorsunuz. Öyle zannediyorum 7-8 kanatlı bir pervane takmış buraya. Yüksek hızlara çıkmadığı için bunun enerji üretmesi gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil.
Rüzgar türbininde de hatalar, üst üste hatalar, bir sürü hata var. Dolayısıyla böyle bir sistemden orta bir buzdolabı, televizyon, lamba çalıştırılabilecekken maalesef ancak lamba ve televizyon çalıştırılabiliyor. Siz düşünün arkadaşlar nasıl bir verimsiz çalıştığını. Bu konuda biz kurarız, yaparız, ederiz diyen arkadaşlar var tabii ki. Bunların içerisinde bizden daha iyi bilen arkadaşlarımız da mutlaka vardır. Elektrikçi olmasa bile araştırarak olması gerekenleri mutlaka ve mutlaka öğrenebilir. Zaten bizim amacımız da bu videoları hazırlarken bu hataları kimsenin yapmamasını sağlamak. Çünkü bunlar milli israf arkadaşlar. Yani bir panelle yapabileceğimiz işi 4 tane panelle yapmaya çalışıyoruz. Ve yine bile istediğimiz verimi alamıyoruz, düzgün kurmazsak. Arızalara da sebebiyet verebilir. Yangınlara da sebebiyet verilir. Allah korusun. O yüzden bu güneş enerjisi sistemini yapmadan önce mutlaka ve mutlaka araştırın. Kullanılması gereken malzemeleri, olması gerekenler neler, nasıl yapılmalı? Bunları mutlaka araştırın. Bizlere sorun arkadaşlar. Gerçekten biz bunun için ücret almıyoruz. Tanışma ücretimiz yok. Aklınıza takılan bir şeyler olursa sorun. Elimizden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışacağız. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.